Yani tabii Risale-i Nur Hazreti kainatı güzel bir şekilde böyle bir işliyor bize. Getiriyor önümüze. Nasıl ki böyle maket dünyalar oluyor ya. Kainatı bir maket gibi getiriyor ve burada olan hadisatı ve hadisatın ifade etmek istediği hakikati onlara münasip dillerle bizim önümüze getirip anlatıyor. Adeta kainatı seslendiriyor Üstadımız. Yani güneş normal olarak orada fıtri iş yapan birisi değil, güneş artık bizimle konuşan ilahi bir ayna gibi. Yani Cenab-ı Hakk'ı gösteriyor bize. Cenab-ı Hakk'ın Nur ismi başta olmak üzere 8 ismi azamı diyor taşıyan, değil mi? Bir nurani ayna gibi. Şimdi burada evet
Yani şöyle diyebiliriz değil mi? Kur'an'ı okuduğumuz gibi kainatta okunuyor.
okunuyor. İkisi de kitap çünkü.
Evet.
Yani normalde şu anda baktığın vakit Üstad diyor ki kelam sıfatından gelmiş Kur'an-ı Kerim, burada teşrii dediğimiz şeriat var, değil mi? Bir de kainat dediğimiz büyük Kur'an, değil mi? Mücessem Kur'an. Bu da Cenab-ı Hakk'ın irade sıfatından gelmiş. Burada da tekvini şeriat var. Yani kevni şeriat var.
Evet.
Dolayısıyla iki kitabı beraber okuyabilmek insanı evci aleye ulaştırır. Şimdi bu asırda bakıyorsunuz ki teşrii şeriatın mübelliği olan, kelam sıfatından gelmiş Kur'an-ı Hakim, islam alemi içerisinde gayrimüslimlerin ve İslam düşmanlarının telkinatı ve çalışmalarıyla adeta ne yapıldı? Küre-i arzdan, yeryüzünden silinmeye çalışıldı. Gerçi Kur'an güneşine perde çekilmez. Değil mi?
Cenab-ı Hak muhafaza eder ama öyle bir organizasyon vardı.
Böyle bir dönem yaşandı. Böyle bir dönem yaşandı, hem de çok organizeli.
Karanlık bir dönem.
Çok organizeli yani komünizmin şeyiyle diyelim.
Karanlık bir dönem vardı.
Üstad Hazretleri adeta yeryüzünden silinmeye çalışılan ve maddesi itibariyle de artık piyasada fazla dolaşamayan diyelim, yasaklanmış olan o Kur'an'ı bir tarafta, evet ben bunu şu anda çıkaramıyorum ama bunun mücessem hali olan, Cenab-ı Hakk'ın ikinci kitabı olan ve hiçbir çekmeceye sığmayacak kadar da büyük olan, hiçbir yere de saklanamayacak kadar da geniş olan, hiçbir perdenin arkasına da gizlenemeyecek kadar da aşikar olan şu kainat kitabını okutmaya başladı.
Yasaklanmış çünkü.
Kainat kitabını okuttukça diğer Kur'an gün yüzüne çıkmaya başladı.
Yani bu bakış açısını yakaladığı zaman insan
Ya.
Kur'an-ı Kerim'i okur gibi kainatı da okuyabilir.
Okuyabiliyor.
Kainat da aslında Esma-i İlahiye'nin tecelliyatından başka bir şey değil.
Evet. Tabii.
Kainat da iman hakikatlerini izah ediyor aslında, şerh ediyor.
Evet. Ya.
Okuyan görene gösteriyor. Mesela nübüvvet, bir örnek vereyim müsaade ederseniz.
Evet. Estağfurullah.
Nübüvvet mesela, peygamberlik müessesesi.
Kainatta anlatılıyor mu? Mücessem kudret ayetleriyle.
Evet.
Mesela karıncalar örnek veriyor Üstad. Karıncayı emirsiz, arıyı yasupsuz bırakmayan kudreti ezeliye, beşeri de nebisiz bırakmaz diyor. Mesela karıncaların başında bir reisleri var. Arıların başında işte onları idare eden bir kraliçe arı var mesela. Şimdi böceklere bir komutan, kumandan tayin eden Allah, kainatın yaratılış sebebi olan insanlığa bir komutan, bir reis, işte bir peygamber göndermez mi? Şimdi karıncaya baktığınız zaman ondan nübüvvetin varlığını izah eden bir hakikat var.
Ya maşallah.
Yani Bediüzzaman Hazretleri bunu hakikaten keşfetmiş.
Allah.
Şükrü anlatıyor ya, şükür elhamdülillah falan. Şükrü kainattaki dairelerle anlatıyor.
Anladım.
Enteresan yani.
Ya. Ayetle de anlatmak var.
Evet.
Bir de mücessem ayetle kainattaki hadiselerle anlatmak var değil mi?
Aslında kainat mücessem olan işte kelam kitabı olan bildiğimiz okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'in şeyi, tefsiri, açıklaması.
Ya. Mücessem tefsiri.
Evet, ya da kainatı anlamak istiyorsanız Kur'an'ı okumalısınız, Kur'an'ı anlamalısınız ki kainattaki sırlar size zahir olsun denilebilir.
Allah razı olsun. Elhamdülillah razı olsun. Tabi böyle bir dönem yaşandı dedik ya, ben bazılarından dinledim. Bazılarından da kitaplarını almışlar. Kur'an-ı Kerim'in yasak olduğu dönemler diyorlar. Ezanın yasak olduğu dönemler diyorlar. Zifiri karanlık hükmünde.
Evet.
Babalarımız diyorlar, hamiyetli insanlar. Çocuklarını gece yarısı kaldırır, ahıra götürür. Ahırda sakladıkları Kur'an'ı çıkarır. Çocuklarına gizli gizli mum ışığında ders verirlermiş, Kur'an dersi. Böyle bir dönem yaşandı.
Doğru.
Elhamdülillah Risale-i Nur.
Bizim valide, özür dilerim abi.
Evet, tamam.
Bizim valide yani söylüyor. Çocukken gizli gizli okuduklarını.
Evet. Gizli gizli. Ya.
Yani bunu
Ya.
mesela Üstad Hazretleri'ni Barla'ya göndermeleri o zulmün bir şeyi.
Evet. Meyvesi.
Ölsün gitsin diye dağlarla çevrili, hiçbir kimseden haberi olmasın, haberleşme, iletişim kuramasın diye oraya atılmış.
Ya.
Ondan sonra alıyorlar götürüyorlar Kastamonu'ya. Kastamonu'da da enteresan bir şey. Ben bunu biraz şey yapmıştım, okumuştum. Kastamonu'da da ilk şapka devrimi Kastamonu'dan başlamış.
Evet.
Özellikle oradan başlatmışlar. Çünkü eğer burada muvaffak olursak her yerde muvaffak oluruz demişler. Kastamonu o zaman böyle tasavvuf yönü çok güçlü bir şey. Yani yerin üstü hep şey, medreseler, Tekkeler, tasavvufi manada eğitim veren müesseselerle dolu. Yerin altı da hep asırlar boyunca bu manaya hizmet etmiş şeyhlerin, işte İslam alimlerinin, hocaların türbeleriyle. Dolayısıyla maneviyatı çok kuvvetli. Eğer demişler ki biz burayı sindirirsek o zaman her yerde muvaffak oluruz diye önce Kastamonu'dan başlamışlar. Çok isyanlar olmuş Kastamonu içerisinde.
Evet.
Nasrullah Camii'de işte şapka giymeyen, sarıklarını, cübbelerini çıkartmayan hocaların asmışlar yani. Bunlar görgü şahitleri şeyleri artık anlatılıyor, yazılıyor, çiziyor. İşte Bediüzzaman Hazretleri'ni niye buraya göndermişler? Halk şimdi korkuyor. Yani hakikaten yapılan bir zulüm var. Sindirilmiş bir halk. Dolayısıyla burada hiçbir faaliyet gösteremesin diye oraya gönderiliyor. Gönderildiği yerde karakol, karakolda kalıyor bir süre. Karakoldan çıkıyor, karakolun karşısında göz hapsinde tutularak. Bu şartlarda Bediüzzaman Hazretleri zulüm altında bu eserleri yazmış. İşte ama ne diyor? Bir şem'a ki nasıl?
Evet. Mevla yaka.
Bir şem'a ki Mevla yaka üflemekle sönmez.
Takdiri hüda kuvve-i bazu ile dönmez. Bir şem'a ki Mevla yaka üflemekle sönmez.
Takdir-i hüda kuvveti bazu ile dönmez.
Dönmez. Bir şem'a ki Mevla yaka üflemekle sönmez.
Yani dolayısıyla Cenab-ı Hak bu ateşi yakmış, onlar tabii ki söndüremezler. Üstadın eserlerine baktığımızda da yani artık Kur'an'ı istediğiniz kadar yasaklayın.
Evet.
Kainatta bir Kur'an gibi okunuyor. Allah'la artık insanlar iletişime, yani iman inkişafına geçebiliyorlar yani.
Ya. Mesela Kur'an-ı Kerim'de ve şemsu tecri var değil mi? Güneş döner. Şimdi bunu diyorlar ki yasaklıyoruz, bir de okuyamazsınız. Farz edelim ki yasakladılar. Peki bu güneşin dönmesini kim yasaklayabilir?
Evet.
Yani esas onu çekmeceden çıkarmış. Çok enteresan bir şey yani.
Bu mana Cadde-i Kübra dediğimiz, yani Kur'an hakikatlerinin izahı, anlaşılması bir döneme kadar gelmiş.
Evet.
Sahabe döneminde var, belki tabi'in döneminde de var. Ondan sonra o kapı kapanmış herhalde.
Tabii. Evet.
Üstad Hazretleri o kapıyı tekrar açıyor.
İmam Rabbani Hazretleri diyor ki nübüvvet dönemi, Risalet dönemi 300 sene sürdü diyor. 1000 sene diyor, 1000 sene tasavvuf dönemi başlıyor. Sonra tekrar Risalet dönemi başlayacak. Hazreti Mehdi ile.
Mehdi ile. Evet.